Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Yeni bir Dead by Daylight videosu arkadaşlar. Bu videoda tuzakçı katili oynayacağız. Lütfen videoya başlamadan önce videoyu da beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Teyze tuzak. O zaman Berke için yakalayalım. Hemen şu bir. Baba avda. Bu birdi. Bu ikiydi. Evet. Bu üçtü. Tuzakçı teyze. Bu acaba nerede saklanıyor? Tuzakçı teyze. Allah, oradaki jeni patlattılar. O şuraya tuzaklamam lazım çünkü burada fena loop var. Fenalarda başı belalarda. Bayağı bir hummalı çalışma var burada. Hem de bayağı bir hummalı çalışma var. Güzel. Şunu bir depikleyelim de. Sıkıntı çıkmasın sonra. Aa, biri tuzaklarımı kapatıyor ya. Ha? Hop. Şu bir. Bir namussuz tuzaklarımın hepsini kapattı orada bak. Tuzakçı teyze. Ruin de yıktılar bu arada. Ah be, Dead Hard yaptı değil mi o? Tuzağa yakalandı bir tanesi. Tuzakçı teyze. Otur bakayım sen oraya be.
Onu gidecekler kurtarmaya ama. Biri cayır cayır tuzaklarımı kapatıyor ya. Ti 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 ti. Güzel. Güzel. Tuzakçı teyze. Biraz daha tuzak yapmam lazım ya. <clears throat> Derin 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 derin. Oo, ikisi de orada çalışıyor değil mi? O jeneratörü de yapacaklar desenize. O jeni de yapıp gelecekler buraya. Evet. Hem de Toolbox'ta bulmuş. Kopya görüyor musun kopya? Onu kurtardılar. Acaba oradan atlar mı o? Oradaki paleti kırdılar be ablacım be. Brutal Strength almamız lazım ya.
İyi palet smash yemedik ha. İyi palet smash yemedik daha. O neydi hiçbir fikrim yok. Demin amacı neydi onun? Hiçbir fikrim yok. Bunun elenmesi gerekiyor ya. Birini elemem lazım. Bunun elenmesi gerekiyor. Bir tanesi elemem lazım yoksa beni eleyecekler. Hop gel gel. Dirin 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 diri diri. Seni de şöyle alalım. Barbekü. Neredeler? Oo, hepsi aynı jeneratöre oturuyor abi baksana. Bağlı bir şekilde aynı jeneratöre oturmuşlar. Merhaba. Abi. Lan David sen de öleceksin. Sen de öleceksin. Gel buraya.
Nurse'u var değil mi bende? O buraya bir yere gitti ama. Ha. Hop, o ona da yakalandı. Çok güzel. Abi maç bende. Maç bende. Deriti. Abi o Dead Hard'ı ben nasıl okuyamadım ya? O Dead Hard'ı ben nasıl okuyamadım? E tamam, bir iki kere daha zıplayacaksın. En fazla bir iki kere daha zıplayacaksın. Bloodlust geliyor yani. Sıkıntı yok. Atla hadi bakalım bir daha. Hop. Çok güzel. Hadi atla bakalım bir daha. Hop çok güzel. Oo pro. Pro. Pro ya. Oo. Adam biliyor bu oyunu ya. Adam biliyor ya bu oyunu ya. Gel buraya maymun. Seni tam şuraya asacağım. Bak bak o da nerede sürünüyor bak. Bak bak serseriye bak. Hadi bakalım. Tuzak kuramadık ya. Abi şu şey addon'u güzel ya. Kendini kurtarınca yere yapışıyor ya. Çok güzel bir addon. Mükemmel yani. Gel gel. Zip zip zip. Teyze. Red Shop. Hadi bakalım. Abi buraya nereye koyacağız tuzağı? Buraya koysak gözüküyor. Kabak gibi hem de. Tuzağı şey yapamadım. Seçemedim ben nereye koyacağımı. Ne yapıyorsun? Trapper Bey.
Merhaba. <laughs> Serseri serseri. O neydi gı? Gel bakayım buraya. Şuradaki tuz patladı değil mi? Evet, oradaki patladı. Abi eksi 200 IQ tuzaklar bunlar ama. Ne yapalım? Burada değilsin inşallah. Tuzakçı teyze. Evet. Biraz daha tuzak koymam lazım. Abi nereye koyan ben burada tuzağı? Hop. Allah, birisi yakalandı oraya. Seni Allah kahretmesin. Seni Allah kahretmesin. Diri di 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 diri. Dim derim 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 derim. Evet, tam ortaya doğru bebeğim. Aynen öyle. Aynen öyle. Devam et oradan. Devam et. Devam et. Devam et. Allah, ne oldu Dwight? Dwight ne oluyor? Uzak. Allah, sen de tam önüme geldin, bandajlanıyorsun. Seni de Allah kahretmesin. Bak onu görmedim sandı ya. Tuzakçı teyze. Ha, tuzağım yok mu? Büyük cesaret. Büyük cesaret. Amaçları ne onu çözemedim ama. Oo, bir tanesi orada. Oo, ha, iyileştiriyorsun. Anladım.
Buradan gelecekler şimdi. Buradan geliyorlar. Allah ve onu yaptılar ha. <laughs> Kral! Gel bakayım buraya. Sen nerenin kralısın ya? Atlama! Allah! Seni Allah kahretmesin, gel buraya. Hepsi orada ve yaralı. Bu niye ben buna yanlışlıkla basıyorum ya mouse'un klik tuşuna? Onu çözemedim. Nurse is calling. Hemşire beni çağırıyor. Acaba nerede iyileştiriyorsun? Acaba burada mı iyileştiriyorsun? Allah, skill check fail oldu. Merhaba. Toolbox'çı çocuk. Allah seni Allah kahretmesin. <laughs> Tuzakçı teyze. Talihim yok. Bahtım kara. Din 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 din. Dere dere. Dere. Bak biri nefes aldı. Yemin ederim nefes sesi duydum. Nereye saklanıyor köpek? Dolabın içinde mi yoksa lan? Yemin ederim nefes sesini duydum orada. Allah Allah, çok garip. Enteresan. Bu addon güzelmiş ya. <laughs> Rastgele böyle tuzakların açılması falan olaylar. Güzel. Ne yaptın ablacığım, ne yaptın? Allah.
Haydi bir barbekü. Vallahi göremedim nerede olduğunu. Ama hissediyorum bir yerde tuzağa basacaksın. Onu gerçekten hissediyorum. Oo. Hummalı bir şekilde. Nereye saklandı acaba? Nereye saklandı acaba toolbox'ıyla? Acaba toolbox'ta nereye saklandı? O da derece. Gel gel. Gel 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 gel. Tuzakçıdan kaçış yok. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Daha fazla lütfen katil videosunun gelmesini istiyorsanız, yani katil olarak yorumlarda belirtin arkadaşlar, hangi katil görmek istiyorsanız da yazın. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.